Tarayıcı yardımıyla bilgisayarınıza transfer ettiğiniz fotoğraflarda bazı bozuk yerler olabilir. Bu durumu gidermek için resim açıkken Image menüsünden Image Size seçeneğini tıklayın. Resample Image seçeneğini tıklayarak etkinleştirdikten sonra OK tıklayın. Channels paleti etkin değilse Window menüsünden Channels seçeneğini tıklayın. Şimdi de önce RGB kanalında bulunan Red kanalını, sonra da Filter ve Blur menüsündeki Gaussian Blur seçeneğini tıklayın. Radius değeri için 2 piksellik bir değer girin ve OK'yi tıklayın. Bu adımları her bir kanal için tekrar uygulayın. Tüm kanalları birlikte görmek için Channel paletinden RGB seçeneğini tıklayın. Sonra Filter Sharpen menüsünden Unsharp Mask seçeneğini tıklayın. Amount değerini %100, Radius değerini 2, Threshold değerini de 0 olarak değiştirin ve OK'yi tıklayın.